Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu eğlenceyi kutu şeyinden yapacağız. Bakın. Gördünüz mü?
Hadi başlayalım bakalım. Nerede kalmıştık?
101'de kalmıştık mı?
Bakalım bakalım. Bunları yaptık.
101'de kalmıştık mı?
Bunu yapmış mıydık? Evet. Kirpiyi yapmıştık. İkizleri yapmıştık. Heh, burada kaldık 52'de.
52.
Hadi bakalım. Hangisi ampul takılarak kullanılır? Bunu hangisine takarız? Radyoya mı, ütüye mi, miksere mi, gece lambasına mı?
Gece lambasına.
Evet. Resimdeki yanlışı bul.
Anne sen de yapmadın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Eğlen Öğren isimli bu güzel kitap oyununu oynuyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Resimdeki yanlışı bul bakalım. <laughs> Evet ya, eldivenleri ayağına giymiş. Ayağına giymesi gereken botları da eline giymiş, değil mi anneciğim?
Evet.
Bakalım buna. Hangi akvaryumda 4 tane balık var?
Sayayım. 1, 2, 3, 4.
Yes. Sıradaki. Ha, sen mi çevireceksin? Çevir bakalım.
O, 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 O,
Bunu da.
B, O, O, B,
Timsah gibi yedi onu ya.
O.
Ne diyor? Hangi parça yapbozu tamamlıyor?
Hangi yapboz biliyor musun?
Buraya hangisi gelmesi gerek sence?
Hangisi?
O mu? Bakayım. Evet.
Bir.
Yo, o değil galiba. Bak burada kar yağıyor ama bunun üstünde kar yok.
Hmm.
O mu gelmesi lazım?
B, B.
Ama burası çıkıntılı, bunun üstü çıkıntılı değil.
Bu mu zaman?
Evet, orada hem kar yağıyor hem de üstünde çıkıntı var onun olması için.
Çıkıntı.
Oo.
Aa!
Hop.
B.
<laughs>
B. Yemeği yiyince B yaptı bize. B. B. B.
Sıradaki. Hangisi giysi askısına asılmaz?
<laughs>
<laughs> Köpek de bakıyor ya. Köpek de bakıyor. Evet, bak bakalım.
Ne?
Şimdi bu giysi askısında olmaması gereken hangisi? Ne var burada? Şapka, şemsiye, ceket, tava, şapka, ceket. Sence hangisi buraya asılmaz? Tava. Ne işi var tavanın giysi askısında? Bu hangi rakam?
9.
Yes. Aşağıdaki kutu hangi müzik aletine aittir? Bu kutu hangi müzik aleti için sence?
Bu.
Evet, keman. Bunun adı keman.
Hı.
Bunun adı ne?
O.
Davul.
Double.
Bu?
C C C C C.
Flüt. Evet, öyle çalınır.
C C C C.
Hadi çevir bakalım.
A. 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 B. A. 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 Ona da ya.
Hayır, onu kurtarayım ben, yemesin.
A. A. B.
Tamam. Daire içindeki çiçeğin benzerini bulur musun?
Bu mu?
Bunun aynısını bul bakalım. Acaba hangisi aynısı?
Bak 4 tane çiçek var.
Evet.
Kaç tane? Bu 4 mü?
4 tane mi? Burada 4 değil. Düzgün say bakalım kaç tane var?
1, 2, 3, 4, 5.
Evet, 5 taneymiş.
1, 2, 3, 4, 5.
O zaman aynısı o. Hı hı. Sıradaki.
Sıradaki.
Hangisiyle yıldızları en iyi şekilde görebiliriz?
Bunu.
Evet, teleskop.
Ama bizim ketçapımız yok ki.
Bizim yok annem teleskopumuz. Belki ileride alırız sen büyüyünce.
Evet. Bir de bakayım. Bir karnı koyunca yiyeceğe bakayım.
Evet. Sonra sen büyüyünce alalım sana, tamam mı?
Oy oy.
<laughs> Ay, birileri şımardı.
Hangi tepside daha az kurabiye var?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, YouTube'uma hoş geldiniz. Şimdi bu eğlenceyi kutudan oynuyoruz kitapta. Bakın. Bir de baba var. Bir de bir var. Uzaktan göstereyim.
Hı hı.
Bir de arkamdan. Gördünüz mü?
Gördüler. <laughs> Köpekçik de gördü. Evet, hadi sıradaki sorumuz. Hangi tepside daha az kurabiye var? Evet, say bakalım kaç tane varmış?
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Diğer tepside kaç tane varmış?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Yes. Aferin sana. Çevir bakalım bir sonrakine.
Şey de yedim mi?
Bitti mi? Bir tane daha kalmış. Onu da yapınca ikincisine geçeceğiz Deniz. Wow. Hangi parça yapbozu tamamlıyor?
Hangi büyük? Hangisi?
Sence buraya hangisi gelmeli?
Bu yemeği.
Evet. Neden o gelmeli peki?
Çünkü şeyi.
Sarı olduğu için mi?
Hı hı.
İyi bakalım. Sandalyenin neyi eksik?
Neyi? Tabii bu su.
Ayağı.
Ayı.
Evet. Diğeri hangi resim B, B ile başlıyor?
Neye? Kol mu, ayak mı, kafam?
Boyun.
Boyun mu?
Hangisi B ile başlıyor? Bo ile.
Bu buraya.
Ayak boyla mı başlıyor? Boyun boyla mı başlıyor? Bo, boyun.
Boyun.
Boyun boyla başlıyor.
Evet.
Evet.
Çabuk tabii.
Çabucak bildi.
<laughs>
Hadi bakalım. Bu bitti. İkincisini getirecek misin?
Bakayım da var mı? Dur.
B. A. B. İkincini çiçeceğim. Bir tane buraya.
Tamam.
Ama sakın kırmızı tuşa basma.
Tamam, kapatmıyorum. Hadi bekliyoruz seni.
Nerede? Nerede?
Yemek masasının üstünde.
Nerede? Geldim.
Geldin mi? Evet, Eğlen Öğren kitabımızın ikincisi.
Yaba. Yaba. Kanalıma hoş geldiniz. Eğlen kitabın kutusunu açmadık ve böyle. Bak, daha önce açmıştık. Bakayım, daha önce açmıştık. Bak.
Evet, daha önce açmıştık biz bunu değil mi anneciğim?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Birincisi nerede? Buradan devam ediyoruz.
Ne var ne yok diye dışarıda bakıyorum. Yokmuş.
Yok muymuş bir şey? Evet. Hangi sebze patates kızartması yapmak için kullanılır?
Yap, dur. Durun. Şimdi ben kocamı yapacağım.
Kuşlara pişt mi yapacaksın?
Evet. Yabancı, yabancı böyle yaptı korktu.
<laughs>
<laughs> Yani.